YouTube, günümüzün en büyük sosyal medya platformlarından bir tanesi. Her türden insanların bu platformdan sınırsızca videolar paylaşabildiğini bildiğimiz gibi bu sınırsızlığın çoğu zaman çirkinleşip karanlık bir hal alabildiğini de biliyoruz. Videoyu izleyen sizlere şimdi benim anlatacağım şeyleri dinledikten sonra videoyu durdurup birkaç dakika boyunca düşünmenizi istiyorum. Sosyal medya platformlarından herhangi bir tanesinde dolaşırken karşınıza dikkatinizi çeken bir içerik üreticisi çıktı. Bu içerik üreticisi bir süreden sonra size çok samimi gelmeye başlayacak ve onu bir idol, hatta absürt gibi gözükebilir ama bazılarınız o içerik üreticisini abi figürü olarak görmeye başlayacaksınız. Şimdi bir gün yine her zamanki gibi YouTube gibi bir sosyal medya platformunda dolaştığınızı ve idol olarak gördüğünüz içerik üreticisinin çok kirli ve karanlık ifşalarının ortaya çıkmış olduğu hakkında haberler gördüğünüzü düşünün. Evet, büyük ihtimalle hayatınız başınıza yıkılır ve birkaç gün boyunca en sevdiğiniz, hatta idol olarak gördüğünüz içerik üreticisinin ne kadar pislik birisi olduğunu düşünerek onu yıllardan beri desteklediğinizden dolayı pişmanlık duyduğunuzu düşüneceksiniz.
What the fuck's going on, everybody? It's your boy, Eat That Pussy four four five, nigga. Um,
Evet, bugün bir zamanlar YouTube gibi bir platformun en sevilen içerik üreticilerinden ve birçok meme, shitpost, videolara konu olan E D P dört yüz kırk beş isimli içerik üreticisinin yükseliş ve çöküş hikayesini detaylarıyla beraber anlatacağız. İyi seyirler.
Are you really doing this? You're here to meet a thirteen-year-old.
E D P dört yüz kırk beş yani gerçek adıyla Bryant Moreland on beş Aralık bin dokuz yüz doksan tarihinde Amerika'nın Bakersfield, Kaliforniya eyaletinde doğmuştur. Bryant, Amerika'nın en iyi N F L futbol takımı Philadelphia Eagles'ın çok büyük bir hayranı olarak bilinen bir komedi YouTuber'ıdır. Kendisinin en çok rant videolarıyla ünlü olmasıyla beraber vloglar, yemek pişirme, inceleme ve oyun videoları yapmasıyla da ünlüdür. Bryant, rant, vlog, yemek, inceleme ve oyun gibi video içeriklerini sırasıyla üç kanala yüklüyordu. Bunların en bilinenleri E D P dört yüz kırk beş iki nokta sıfır, E D P Gaming bir ve Chaotic Kitchen dört yüz kırk beşti. Başlangıçta rant videolarıyla spor camiasında popülerlik kazandı. Ancak iki bin on beşten beri popülaritesi Kartallar McCoy'u takas mı ediyor, bu ne amk adlı videosu viral hale gelmesiyle birkaç internet topluluğuna yayıldı.
Chip Kelly, what the fuck are you doing out there in Philly? What the f- What the fuck?
Chipotle'da tuvaleti su bastı.
And uh, we better get the fuck out of here, dude. I just overflooded the toilet. Yeah, I just took a mean ass shit in Chipotle, and um, I've been holding this shit for almost what?
Ve neredeyse okulda altıma sıçıyordum adlı videoları ile Bryant artık internet meme'lerinin bir konusu olmuştu.
I refuse to take a shit in a restroom at school. There is no way in fuck, man. You're taking a shit. You got motherfuckers coming in.
Onca ün ve şöhretten sonra iki bin yirmi yılının Temmuz ayından itibaren Bryant bir dizi çocuk tacizciliği ve pedofililik iddialarına karıştı. Nisan iki bin yirmi birde bir küçük kız çocuğuna cinsel içerikli boşalma, dışkı ve çeşitli cinsel içerikli mesajlar gönderdiği ortaya çıktı. Bu olaylardan sonra E D P on üç yaşında bir kız çocuğuyla buluşmaya gidecekti ve asıl olaylar ise şimdi başlayacaktı. Kız E D P'nin ona yazdığı mesajları yetkili insanlara göndermişti ve ona bir tuzak kurmuştu. Predator Poachers adlı bir grup çocuk koruma aktivisti tarafından yakalandı ve suçlandı. on üç yaşındaki bir kızla buluşmak için planlanan yere ulaşmıştı. Kendisinin ifşalanması üzerine birçok YouTuber bu konuya değindi ve Bryant bu konuyla alakalı çok fazla video yapıp kendini kurtarmaya çalışsa da onun için nafileydi. Bir yılı aşkın bir süredir insanlar E D P dört yüz kırk beşi reşit olmayan kızlarla uygunsuz konuşmalar yapmakla suçluyorlardı. Ancak YouTuber'ımız troll hesaplarla konuştuğunu zannettiği için o hesapları trollediğine dair yanıt olarak bir video yüklemişti. Hatta hayran kitlesi onun bu hikayesini kullanarak ona desteklerini göstermeye devam etmişti. Fakat bu söyledikleri tamamen bir rezaletten ibaretti. Çünkü ne kadar bunları söylese de buluşma noktasına gitmişti bile.
Oh, I was actually coming out here to pick up a cupcake.
Bu olaylardan sonra E D P çok kez bu olayların içinden kurtulmayı denemişti.
You know what I mean? Does that make me a pedophile? Have I ever fucking done anything physically with these fucking girls? Have I ever sat back, met up with them, ripped their fucking titty out, tried to stick my dick up in their ass and fuck the shit out of them? Fuck no. I mean, you know, it's clear as fucking day that that's not me. Um, I'm not that type of motherfucker.
Çok kez videolar yapmıştı fakat bunların hiçbiri onu geri döndürememişti. Bryant artık bitmişti. İnsanlar onunla dalga geçiyor, ona öfke kusuyordu. Bryant tüm videolarını yirmi dört Nisan iki bin yirmi bir tarihlerinde gizliye aldı ve üç gün sonra bütün kanallarını kapattı. E D P bu olaylardan sonra yaşadığı yeri değiştirmekle beraber yirmi bir Ekim iki bin yirmi bir tarihinde adını ve soyadını Dion Scott Wilson Eason olarak değiştirmiştir. Şu an E D P'nin ne yaptığı bilinmese de hapse girdiğini söyleyenlerinden tut, öldüğüne kadar çok iddia var. Fakat bunlar asılsız iddia.
Do me a favor.
Be quiet. I don't want people crying, feeling sorry for me. You guys were so motherfucking worried. If you guys are so fucking worried, um, how come you guys weren't worried about my ass? What was it? A uh, year and a half, two years ago, when a group of people tried to ruin my life. Tried. When a group of people set me up, single-handedly ruined uh, what it took me, what, ten, maybe eleven years to build. Why weren't you guys worried about me then? Now all of a sudden, um, this disease that I got comes out, stage five kidney failure. It comes out. Oh my God, E D P, are the rumors true? Yeah, it's true. Yeah, I got stage five kidney failure. But do me a favor. Shh. Oh my God, not E D P. Oh my God, no, what? How could this happen? Shh. Be quiet.
E D P YouTube hesaplarından gelir elde edemediği için sürücülük ve benzeri işler yapmış. Fakat onu tanıyanlar ona çok engel olmuş. Şu an ise ne yaptığı bilinmiyor. Kendisi hala yaptığı onca pislik işlere rağmen Twitter ve TikTok gibi sosyal medya platformlarından hesaplar açıp geri dönmeye çalıştı. İlk olarak Twitter, sonradan TikTok'tan yasaklandı. Bu videoda E D P dört yüz kırk beş isimli pedofili YouTuber'ın başlangıç, yükseliş ve batış hikayesini anlattık. E D P her ne kadar geri dönmeye çalışsa bile bir daha asla temelli olarak geri dönemeyecek ve tarihin tozlu sayfalarında pislikleriyle beraber yerini alacak.